Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün K-pop kanallarına anti ve K-pop'a anti olan birisiyle konuştum. Hazırsanız videoya geçelim. Ona hangi grup sebebiyle anti olduğunu sordum. Bu soruya yanıtı Blackpink oldu. Nedenini sorduğumda ise onları canımızdan çok sevdiğimizi, onların yerine ailemizle vakit geçirebileceğimizi veya derslerimize çalışabileceğimizi söyledi. Ben de ona hak verdim ama K-pop'u sevince insan bırakamıyor işte. Daha sonra bana anti olmasının tek nedeninin bu olmadığını söyledi. Ben de sordum, bana gereksiz yükseltildiklerini söyledi. Ben de yine ona hak verdim, çünkü az da olsa haklıydı. Daha sonra ise son nedenini söyledi. Eskiden onları canından çok sevdiğini ve onlar yüzünden kavga ettiğini belirtti. Ben de ona K-pop kanallarından onların çok abartılması, onların canından çok sevilmesi ve benzeri nedenlerle nefret edip etmediğini sorunca bu soruya yanıtı evet oldu. Ona sence fazla abartılmaması mı gerekir diye sordum, o da bunu onaylayarak çok abartıldıklarını söyledi. Ona başarısız bulduğun K P O P idolü var mı diye sordum, olmadığını ve emek verdiklerini söyledi. Ona anti olmasının sebebini bir kere daha sorunca ise çok abartılıyorlar, zaten linçleniyorlar, çoğu da intihara kalkışıyor dedi. Z nesli için kullanılıyoruz iddiası hakkındaki düşüncelerini sorunca bu konu hakkında konuşmak istemediğini söyledi. Anti olmadan önceki biasının Jennie olduğunu söyledi. Son olarak ona hiç anti olarak bir idol linçledin mi diye sordum, o da linçlemediğini söyledi. Bence gayet saygılı bir antiydi. Siz de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Öptüm, bye.